Oh shit. Here we go again.
CJ! Look out!
Fuck bullshit! I don't need this shit! Oh, mother...
Welcome to San Andreas.
Evet arkadaşlar merhaba. Götüm ağrıyor bu arada. Neyse merhaba. Nostalji serisinden kaldığımız yerden devam. Efsaneler efsanesi. Nostalji serisinde olması gereken bir başka oyun. GTA San Andreas oynayacağız. Görevlerden biraz ilerleyip nostalji tadında olduğu için eskiden internet kafeye gidip gittiğimizde ne yapıyorsak onları yapacağız. Az çok anlamışsınızdır dediğimi. Özellikle bir olay var. Kesinlikle yapmak istediğim. Onu yapmamız lazım. Başlayalım bakalım. Bir de grafik modu yüklü. No ismini falan bilmiyorum. İsmini öğrenirsem ki öğrenmem büyük ihtimalle de. Soran olursa yine cevaplayamam. <laughs> Kusura bakmayın. Bilmiyorum çünkü. Neyse başlayalım. Efsane karakterimiz CJ. Hadi bakalım.
After 5 years on the East Coast, it was time to go home. What's up?
Carl is sweet.
What's up, sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
Suratında tam böyle annesini kaybetmiş bir ifade var.
Passenger, show us your hand.
Passenger.
Stop. Get down on your knees.
Daha yeni adım attık.
Down on your stomach. There you go. I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
It's my money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Watch your head. Oh, my bad.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
Oyunda sıfır ırkçılık.
My bag. Hey, man, my bag.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms. You know that.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury, a fine man, I might add. You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Bu adamı Samuel Jackson seslendirmiş lan.
Well, it's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs>
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl. That you don't bang.
This is car 58.
See you around like a donut, Carl.
Piçlere bak, bizi rakip çetenin olduğu yere fırlattılar.
Officer Pendlebury's down. We'll be right over.
Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in 5 years, but the Ballas won't give a shit.
İşte o efsane rapping. Ah shit, here we go again. Here we go. Neyse öyle bir şeyler işte ya. İngilizce A-1 olduğu için çok da söyleyemiyorum. Çok önemli değil. Ben atlayalım bisikletimize. Şeyin yanına gideceğiz. Neydi lan? Smoke muydu? Bir tane kilolu bir herif var işte. İsmini unuttum şu anda. Ben bu oyunun eskiden hikayesini çok oynamamıştım zaten. Ben genelde internet kafeye gidip bütün hilelere basıp her yeri patlatıp katliam çıkartan tipten oyunculardan olduğum için. Neyse hikayesini de ucundan biraz görmüş oluruz. Ama bir şey diyeyim, şu ben modlu indirdim bu oyunu. Adamlar yapmış modu ya. Gerçekten. Güzel. Parlamaları falan eklemişler. Aha. Our neighbor. Burası bizim mahalle. Anladın?
Evet Joeli. Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle. Joeli!
Ananı <laughs> sikeyim. Allah Allah. Koskoca yerde direği nasıl buldum lan? Bak.
At least it was before I fucked everything up.
Akıllanmam da yok. Aa, farklı çete mi bunlar? Oğlum bir durun lan. 2 dakika bir durun. Neyse şuradan dalalım içeri. Sonrasında bu ablalarla biraz münakaşa edeceğiz. Allah tipe bak ya. Big Smoke doğru ha. <laughs> Murat Kekilli gibi oldu adamım. Bilmeyenler varsa koyarım. Onun bir tane klibi vardı. Oradaki şey aklıma geldi de.
Stop it! What are you doing, Carl? Brian, stop it!
Quit it! Moms are here.
Mom, they're up to something.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill.
CJ. Oh, my dog, what's up?
Bu adamların yaşadığı hayata özeniyorum ya.
<laughs> Hey, baby, you okay, man?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog.
Şimdi bak bizim arkadaşımız mı lan?
Like it says in the book, we are blessed and cursed.
Bunun efsane bir hikayesi vardı. Hiç hikayesini bitirmedim.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
<laughs>
You wanna drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep it valuable.
Harbiden güzel araba ha.
Keep it real.
Sweet and Kennel.
I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all?
Tiplere bak ya.
Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past 5 years she wasn't, nigga.
Oh,
And where the fuck you think you going?
what? Get out my face. I'm going to see Cecil.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Oh, shit.
Fucking asshole.
Here we go again.
<laughs> Bizim de bildiğimiz 3 cümleden biri anasını satayım.
Real fucked up.
What you mean?
What, apart from your mother being dead?
Bizim kafa niye yamuk lan?
Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And Big devil over there.
İsimlere bakın.
Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
İnşallah kuş sesi, böcek sesi çok gelip de rahatsız etmiyordur ya.
Ballers, drive by, incoming.
Üf.
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here.
Bu kadar gerçekçi bir çete savaşı olabilir mi?
Grab a bike and pedal. Either you ain't for my league.
Sokacağım bisikletini şimdi. Arkadaş başka taşıt mı yok ya? Gangster olunca
Like something, huh, CJ? Yeah.
Things round here.
CJ, watch your back round here, man.
takip etmem lazım sanırım.
How I get so...
İşte. Çok rahatsız edici. Sadece bir süreliğine hızlı pedal çevirebilir ve hızlı koşabilirsin. Tamam.
I thought this was
Shit, a Baller's car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
<laughs> Keşke bütün insanlar birbiriyle böyle anlaşsa ya. Ne kadar güzel olur. Kapris yok, bir şey yok. Herkes birbirine koyuyor.
You just a liability, CJ.
Oğlum bekleyin lan.
Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog? Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
Çok ani dönüyorsun geri zekalı herif. O ne oğlum? Sinek sanki kulağımın dibinde.
Hey, watch it, homie.
Oo manyağa bak. <laughs> İşte. Abi şunu agalarla yapmak lazım. Şu aktiviteyi. Otoyola bisikletle atlamak. 30 metre bir yerden. Lan çete üyeleri saldırı herhalde bize. Ya ananızın nikahıymış ya. Allah Allah. Niye andıysam sizin adınızı. Adamlar bir de geldi sadece bana sıktı. Adam kafasına Uzi mermisi yedi ve ah dedi sadece. Burası bizim mahalle anladın.
Move it, CJ.
Utandırıyorsun falan diyor gerizekalı.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Allah'ım YouTube inşallah videoyu
So when you leaving, Carl?
I ain't sure.
kaldırmaz.
Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Yine birilerini memnun edemedik anasını satayım.
Görev geçildi. Saygınlık kazandık. Güzel. Vay be, saygınlık kazanmak. O ne lan? Kurşun izleri kalmış <laughs> bisiklette. Baka bak. Evet. Bence bu kadar oyunun görev kısmı yeter. Bence yeter yani. Hiç helikopter görevine falan zorlamayacağım. Zaten yapamayacağım görevler. O yüzden baba hemen Google amcamıza sormamız gereken birkaç soru var. Neyle alakalı olabilir? GTA oynuyoruz ve Google amcaya ne sorabiliriz? İlk başta Ayazak mı? Artık polis bizi hiçbir şekilde ne yaparsak yapalım bulamayacak yani. Peşimize düşmeyecek. Bir de şunu yapalım. Tamam. Tam CJ olduk şu an. <laughs> Real life ben ama. <laughs> Güzel. Tamam. Silahlarımızı da alalım. Abla ben senin peşine düşeceğim birazdan da neyse dur. Ölümsüzlük hilemizi yazalım. O neydi lan? Bagovix. Tamam, ölümsüzüz de. <clears throat> Tamam, silahlarımızı da aldık. Geriye ne kalıyor? Geriye bir tek araç. Arabayla alakalı olan hileleri alalım. Hemen şuraya bir NASCAR arabası. Güzel. Lan araba patladı. <laughs> Şaka yapıyorsun. Neyse NASCAR arabamızı bir daha alalım. Ya da dur. Biraz yanlış yere geldi gibi sanki. Binecek mi lan merak ettim. <laughs> Ama bindi. <laughs> Çok yanlış yere geldin ya. Evet tamam. Bunun rengi daha güzel zaten. Şöyle sakince bir yürüyüşe çıkalım. Bakalım neler yapacağız. Oğlum ne oldu lan? Ulaşılması kolay bir araba. Polisler şu an bize ilgilenmiyor bile. Sen az önce bana mı korna bastın? Bana korna mı bastın sen? Nereye gidiyorsun lan? Heh. Arkadaşlar bu oyunda biri korna basarsa, laf ederse onunla sorununuzu çözmenin çok basit bir yolu var. Tamam, bir daha korna basamaz. Geldiğimiz yere geri dönelim. <laughs> Nasıl biniyorsun lan arabaya? Vay arkadaş. Ah, bu oyunu özlemişim ya, onu fark ettim. Burada sahil neredeydi ya? Ne oluyor oğlum? Dur bir durduğun yerde. Araba dağıldı. Şelale falan var ya, bir ses geliyor buradan ama. Sahile inmem lazım. Nerede iniliyor bilmiyorum ama. Sanırım ileride ya. Şöyle bir gidelim bakalım.
You know, if all music of the 70s and 80s, and if you're digging.
Bu oyunda araba kullanmak ne kadar zor ya. Ben arabayı değiştireceğim. Tamam. ATV kullanalım ya. Şuna bak. Kat kat daha iyi baba. Ne uğraşacaksın ya? Şöyle gidelim bakalım. Bazukayı bırakayım elimde. Bazuka mı RPG mi neyse. Ne yazıyor lan o isminde? Lan radyoları unuttum ben. İnşallah telif yemem radyolardan. Aha sahil orada. Herhalde sahil yani. Geldik sahile. Hayır. Ananı satayım. Aha yolda yürüyen yayalar var. Bundan aklıma çok güzel bir fikir geldi ama önce bir tane araba bulmam lazım benim. Şöyle pick-up tarzı. Pick-up bulup size direkt açılışını yapacağım. Şurada var mı? Neyse ben pick-up bulup geleceğim arkadaşlar. Ondan sonra zaten muhabbette anlarsınız. Çok hoş olacak ama. Arkadaşlar bu oyunda şöyle bir olay var. Böyle arabamızla kafamıza göre yolda giden yayaları ezip ve bunlardan ceza almayarak yolumuza devam ediyoruz. Sonuçta oyun ne olacak? Gerçek hayatta olsa var ya direkt içeri atarlar. Lan.
Ne oluyor? Oyun hata verdi arkadaşlar. Dosyalarında bir hata var sanırım. Onu halledip geleceğim. Halledemezsem de problem yok. Hataya alıştık zaten. Evet. İşimiz bitti. Birinin arabasını çaldım ve gidiyorum. Ya müziklerden ne olur telif yemeyeyim ya. Ben çok yüksek çıkmasın müzikler. Müzik sesini kapayabiliyor muyum ben ya? Radyo. Oh kapa. Abi radyo sesi duymak istemiyorum ya. Umarım telif yemem. Şimdi arabamız var. Güzel de bir araba. Bunu çaldım birinden. Şu an bize lazım olan bir şey var. Bakalım bulabileceğiz mi? Burada var gibi. Bu oyundaki en iyi olay. Hadi. Bunlar değil mi lan? Vay arkadaş ya. Nerede bunlar ya? Arkadaşlar. <laughs> İstediğimiz şeyi şöyle deneme şansımız var mı? Şu çıtırlar. Bu ne lan? Meksikalı mı bunlar? Adam öldü. Oğlum ne kadar çok göğe var lan. Aha yarış arabası gibi bir şey. Tam yarış arabası olmasa da. Modda markaları eklemişler lan direkt. Ne yapıyor lan manyak? Uf. Mazda ne lan bu RX-7 mi? Öyle bir şey herhalde. Neyse dur bakalım. Ama adamlar çok güzel yapmış modu ya. Bambaşka bir oyun yaratmış resmen. Yalnız benim istediğim şey hala ortada yok ya. Nerede bu? Vay arkadaş. Umarım bulacağım. Az kaldığına inanıyorum. Latin çeteler var lan oyunda. Allah Allah. Tren garı mı burası? Tren garı gibi bir şey. Ne yapıyoruz lan? Bana mı dalıyorsunuz? Oğlum. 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 Beni çıldırtmayın lan. Gel buraya. Bak arabayla ezdi beni. Şerefsiz. Kaçtı mı lan? Nerede sıkıyorsun? Ha? Aa, ölümsüzlük hilesi yazmadım lan ben. <laughs> Harcanlı yazıyor bir de Türkçe çeviriye bak. Güzel, direkt hastanede yeniden canlandık. Doktorlar o kadar iyi ki anasını satayım. Baba senin araba güzel. Ver bakayım 2 dakika. 2 dakika ver. Yemeyeceğiz. İçinden de sarı bir şey çıktı ya lan. Aha düşündüğüm şey. Bulduk. Hedefimize ulaştık. Niye hastaneye gelmediysek?
You hit me.
Bu arabayı kullanmak niye bu kadar sıkıntı ya? Hadi. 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 Ulan. Lan. Lan.
You know you fucking with?
İlla <laughs> istemediğimiz şeyler yapacağız ya.
Your ass very kind.
İlla. Neyse şu babaanne arabası güzel. Herkese de aynı muamele ha. Hiç ayrım yok. Aha gel bakayım. Hayalimdeki araba bu değildi ama. Kim kime sıkıyor lan yine? Ya arkadaş. Neyse şöyle deneyelim. Ben yapacağımıza inanıyorum. Olmadı.
Man, this tastes like some shit.
Hayır. Arkada var bir tane. Bu zor herhalde. Şöyle deneyelim bir de. Hadi lan. Vurduk. <laughs> Şu dayı tam Türk lan. Aha. Aha. Dayı uğurlu geldi. Abi nereye gidiyorsun? Yanlış şeye bastım. Gel. Neyse sen gelme ya. <laughs> Sonunda. Şimdi kendimize bir mekan bulalım. Ay anan. Oyundaki araba kontrolü bu kadar zor muydu ya? Bak şimdi ya. Koca yerden geçemedim. Biraz daha şöyle dağ tepe bayır bulabilirsek iyi olur. Buralar değil de biraz sağa dönsek istediğimiz yerlere doğru gidiyoruz. Ne oluyor? Oğlum. O ses ne? Aa yakıt bitiyor. Ya vay arkadaş ya. Ulan ne kadar zormuş, bu kadar zor değildi. Ben kendime hemen bir tane yarış arabası ayarlıyorum. Tamam. Aldık NASCAR'ımızı. Bunda yakıt yarı ama burada da hiç insan yok ya. Bir insan bulmam lazım ilk başta.
What you on, fool?
Watch man, fool. Arabayla çarpıyoruz. Ne istiyorsun aptal diyor sadece. Oğlum birinizden biri duracak bak. Ne oluyor, ortalık karıştı. Hiç böyle bir bok görmemiştim dedi adam. Neyse ben burayı karıştırdım. Uzaklaşıyorum buradan. Ama uzaklaşmamam da lazım. Ay arkadaş ya. Bu bu kadar zor değildi. <laughs> Oğlum ne oluyor? <laughs> Zincirleme kaza yapıp duruyoruz anasını satayım.
Look where you going.
Oğlum bu ambulans şoförü manyak mı lan? <laughs> Ne abi? Beyzbol sopası var havada. Lan! Bu ne? Ambulans şoförünün bizde derdi ne acaba? Neyse buradan uzaklaşalım buradan. Buradan istediğim şeyi alamayacağız. Sinek sesi mi lan o? Hadi. Boşuna bekledik ya. Bu değil. Bu normal. Aha. Sonunda. Sonunda.
I can tell you.
Evet. Sabahtan beri yapmaya çalıştığım şey. Siz büyük ihtimalle izlemeyeceksiniz. İzleyemeyeceksiniz buraları da. <laughs> Ben yarım saattir 40 dakikadır boktan şey için uğraşıyorum ya. Evet şöyle daha bayır çıkacaktım da şöyle de olur. Olmuyor mu? Olmuyor. <laughs> That's look like good.
You the best ever, girl, and I mean that.
<laughs> Tamam arkadaş. Bizim işimiz bitti. Yeter bu kadar.
I can die happy.
Türk adam dediğim bu kadar olur. Ama şeyi unuttuk anasını satayım. Dur. Bizim ülkede sorun çözme şekli bellidir. Şimdi o sorun çözme şekillerinden birini yapacağız. Evet. İşimiz bittiğine göre namusumuzu temizleyelim. Herhalde temizlendi. TR halkının ortak görüşüyle işimizi hallettik. <laughs> Tabii gidebiliriz artık. Şunu yapmak için var ya iyi ter döktüm ya. Gerçekten. Yoruldum, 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 yoruldum. Çok yoruldum. Oyun yordu beni. Bence GTA San Andreas'a doyulur. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar, iyi günler ve iyi oyunlar.